Merhaba arkadaşlar. Bugün maydanoz ekiyorum. Maydanoz toprağının çok güçlü olması gerekir. Hele de saksıda yetiştireceksek bu daha çok önem kazanıyor. Maydanoz bir yıllık bir döngüye sahip. Nisan ayında ektiğimiz bir maydanoz ertesi yıl Nisan ya da Mayıs ayına kadar verim verir. Ondan sonra tohuma döner. Dilersek tohumunu alıncaya kadar büyütürüz ya da tohuma döndüğü zaman söküp yeniden, yani toprağını yine güçlendirerek yeniden tohum ekip maydanoz yetiştirebiliriz. O yüzden sarımsak soğana benzemez. Sarımsak soğanın iki aylık, maksimum üç aylık bir döngüsü var. Ekeriz, toplarız ve bu süre içerisinde biter. Yeniden ekeriz. Ama bu öyle değil. Bir yıllık süre içinde sürekli yeşil kalacağı için toprağının çok çok güçlü olması gerekir. Maydanoz güneşi de çok seven bir bitki. E, balkonunuzun en çok güneş gören yerine koymanız gerekiyor. Güneşi seven, suyu seven, gübreyi seven bir bitki. Ben e, saksımın altına iki parmak bahçe toprağı koydum. Gerisini tamamen hazır, yumuşak, bol torflu bir toprakla doldurdum. Tohumlarımı da satın aldım. Şimdi üzerine şöyle az bir şey, bakın baharat serper gibi ya da tuz serper gibi üzerine böyle tohumu serpiştiriyorum. Şu tohumla birkaç saksı daha ekilebilir. Tohumları ektikten sonra üzerine az bir toprak döküyorum. Çok az. Elimle hafiften şöyle bastırıyorum. Tohumların sağa sola kaçmaması için şöyle bir fısfısla suluyorum. Toprağını iyice nemlendirdikten sonra kenarlarını kurutuyorum. Üzerini streç filmle kapatıyorum. Güzelce kapattıktan sonra bir kürdanla şöyle birkaç tane hava deliği açıyorum.
Maydanoz tohumları sert kabuklu olduğu için çok geç yeşeren bir bitki. Sıcak havalarda on beş günü buluyor ama soğuk havalarda ya da biraz daha serin havalarda bir aya kadar uzayabiliyor. O yüzden bu saksıyı balkonumun en sıcak, en çok güneş gören köşesine koyuyorum. Ve yeşerdikçe, büyüdükçe aşama aşama çekip videomu tamamlayacağım inşallah. Merhaba arkadaşlar. Bugün on gün oldu. Maydanozlar artık yeşermeye başladı. Havaların ısınması bu süreci birazcık hızlandırdı. Üzerindeki e, streç filmi toprak kuruyunca çıkardım. Ondan sonra sürekli su püskürterek toprağı nemli tutmaya çalıştım. Bu şekilde maydanoz beklediğimden çok daha önce yeşerdi. Bazıları daha yeni yeni topraktan çıkıyor. Ama bütün tohumlar yeşerecek gibi gözüküyor. Bu şekilde büyüyorlar. Maydanozumun son hali böyle. on beş Nisan'da ekmiştim. Bugün on beş Mayıs. Bir ayda bu hale geldi. Ki bu en hızlı büyüme hali. Çok güzel bir hobi. Herkes yapsın, herkes denesin isterim. Yapmak ve denemek isteyen herkese şimdiden kolay gelsin.